Like your eyeballs that searching the pride. My revenge yearning is more growing up. You didn't stare at me. My whole words had been orphan. Your regret words are not.
Hoş geldin sevgili yoldaş Berk Çavdar.
Hoş bulduk Murat.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Burada olduğum için çok mutluyum. Bu konuşmayı yapacağımız için.
Ee, düşük prodüksiyonlu bir e, yapımda yer almak nasıl bir duygu?
Harika, harika.
<laughs>
Yani özellikle tercih ettiğim bir şey.
Eyvallah.
Yani
Ee, istersen birkaç cümleyle izleyenlerimize e, kendinden bahset. Çünkü e, beni az çok tanıyorlar. E, seni belki tanımayan dinleyiciler vardır. Özellikle müzisyenliğin ve yazarlığın konusunda bir iki cümleyle kendini nasıl anlatırdın?
İsmim Berk. Az önce söylediğim gibi. Deli Kasap yazarıyım. Deli Kasap'a, e, Deli Kas yani seninle tanıştığımız zaman, dergiye yazı gönderdiğim zaman, e, çok mutlu olduğumu hatırlıyorum. Yani çünkü çok zevkle takip ettiğim, ilgiyle takip ettiğim dergiydi. E, Rock'n'Roll Kültür Mecmuası yani. Müzisyenlik, yani şimdi kendime müzisyen diyemem. Çok na- naçizane müzisyenim diyebilirim. Yani o anlamda müzisyenlere şey yapmış olmayalım yani hakkını yemiş olmayalım yani. Ee, benim müzisyenlik kısmını tamamlayan sağ olsun kardeşim oluyor. O müzisyen olduğu için her, evet aynen her şeyi ona hani sorup <laughs> tamamlatıp yapıyorum yani.
Mert Çavdar.
Benden küçük olduğu için hani şunu yap bunu yap, şunu tamamla bunu tamamla diye yani.
Ama iyi bir müzisyen değil mi? Yani hem, hem e, davulcu hem basçı, e, aletlere hakim.
E tabii iyi müzisyen yani. Tabii tabii iyi müzisyen. E şeye de hakim işte işin mix, mastering, kayıt falan kısımlarına da hakim.
Kayıt. Hı hı.
Ee, o kısmı öyle. Yani mesleğimin hiç şeyle alakası yok. Mali müşavirim.
Hı hı.
Yani ay-
Senin için efendi metalci diyebilir miyiz?
efendi metalci diyebiliriz evet. <laughs> Ama metalciliğimde yana şey yok yani onu.
Şey, a- e, efendi metalci kavramını aslında ben şeyde bulmuştum ilk. Alper Tabakçılar vardır. Katafalk'ın eski basçısı.
Hmm.
E, o da bir e, Türkiye'deyken şimdi Kanada'ya yerleşti sanırım. E, Ayakkabı imalatçısıydı abi. Ama bildiğin canti ayakkabılar falan imal ederdi.
Hadi ya. İlginç.
Çok da düzgün bir abidir böyle.
Basçılarda bir efendilik olabilir mi acaba?
Olabilir. E, sen, sen de bas gitarcısın.
<laughs> Evet, aynen. Aynen.
O, o da çok efendi, gerçekten efendi. Tatlı bir arkadaşımızdır. Ona da selam olsun diyoruz böyle.
O aynen.
Yani efendi metal ölmedi, ölmeyecek.
<laughs> Yani elimizden geldiği kadar yaşatmaya çalışacağız.
<laughs> Ben efendi metal... Ee, kardeşin de peki efendi metal şeyine giriyor mu? Klasmanına.
Onu, onu sokamayız galiba.
O biraz daha serseri metal.
Evet.
O da pompon metale giriyor da.
Yani. <laughs> Yani onu.
Ee, sizde Lake of Tears gibi mi sizin grubunuz mesela? Konsept olarak yani e, mesela klasik grup e, mantığı vardır ya, davulcu bir tane vardır.
Hı.
İşte basçı, e, gitarcı, solist.
Evet.
Sizde e, grup e, nasıl şekilleniyor mesela?
Ya bizim grup evet aslında öyleydi. Tabii ki de yani her enstrümanın nedir? Ee, görevlisi vardı. Ee, ama süreç bizi şeye getirdi. Ee, artık. Çünkü mesela gitaristimiz Ankara'ya taşındı. Ee, biz İzmir'de zaten İzmirli gruptuk. Ondan sonra Mert buraya İstanbul'a taşındı.
Hı hı.
Bir tek ben kaldım İzmir'de vesaire.
Hı hı.
Zaten süreç bizi şeye itti. Yani ee, bütün enstrüman yükünü Mert'in almasına yönelik, yani kayıtları onun yapmasına vesaire, teknik olarak oraya itti zaten bizi süreç.
Hı hı. E, dijital ortamda kaç şarkınız var şu anda?
Diji, şu anda iki şarkı var. Spotify'da iki şarkı var.
Hı hı.
Ee, onlar da işte
Ne, ne olarak geçiyor? Söyle.
Fabula, grup Fabula.
Hayır, şarkı isimlerini söyle.
Şarkı, e, şarkı isimleri bir, e, ilki Waste, ilk o şarkıyı yayınlamıştık. İkincisi de Senin Gibi. Biri İngilizce, biri Türkçe.
Hı hı. Fabula ne demek?
Fabula hikaye demek.
İki, ha bu Fable'dan gelen değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Ha.
Aynen. Hikaye demek.
Özellikle niye Fabula seçtiniz? Grubun yani Fabula isminin hikayesi ne yani?
Yani Fabula isminin hikayesi şey, e, Marx'ın Kapital'in ön sözünde yazdığı şey vardı işte. Meşhur De te fabula narratur. Anlatılan senin hikayendir.
Hı hı. Aa.
Evet kısmında. O ondan hep ben zaten çok etkilenmişimdir yani. Ama e, şarkıları yaparken hep bir şarkıların hikayesi olsun diye yani. Derdi olsun diye kaygım vardı yani yaparken, yazarken.
Hı hı.
Ee, o yüzden de zaten hani muhakkak hikayeleştirmek gerektiğine yönelik bir şey vardı. Bir ön kabul, kabul vardı hep kafamda. O yüzden Fabula ismi olsun, olsun mu dedik.
Hı hı.
Kabul oldu yani.
Sen bir metalcisin.
Evet.
Ama aynı zamanda bir de solcu kimliğin var.
Var. Evet.
Ee, Genelde e, geçtiğimiz günlerde Emre Öztürk'le de konuşuyorduk. E, metalciler, e, ona da selam olsun.
Evet, key- keyifle dinledim onu da. Yani
E, metalciler arasında e, solcu çok var mı sence? Mesela İzmir'de e, İ- İzmir'de belki de metalci bu kadar var mı? Onu, onu bir soracağım. Metal ortamı nasıl mesela İzmir?
eskiden vardı. Yani eskiden derken yani bir on on beş yıl öncesi diyeyim yani. Vardı tabii.
Hı hı.
Bence güzel bir ortam vardı. Şimdi mesela e, burada mesela karşılaştığım mesela arkadaşlarım oluyor yani o ortamdan. E, on senedir birbirimizi görmüyoruz ama hani daha dün konseri yapmışız bitirmişiz gibi konuşabiliyoruz yani.
Hı hı.
O ortamın sıcaklığı hala hissettirebiliyor bence nedir şeyler arasında, kişiler arasında.
Hı hı.
Öyle güzel bir şey vardı. Çünkü hep dayanışmayla yapıyorduk e, bu işleri.
Hı hı.
dört beş grup bir araya geliyorduk. Ondan sonra bir stüdyodan ekipmanları kiralıyorduk. Mekanı kiralıyorduk. Hepsini biz kendimiz yani nedir? Kendi cebimizden veriyorduk yani parasını. Ve o zaman yani üniversiteliyiz. Hiç öyle bir şeyimiz de yok. Ekstra gelirimiz olacak bir durum da yok. Nispeten işte görece biraz daha bir hani zengin olan diyeyim yani şeyler grup elemanları diğer gruplardan falan olursa biraz ona belki yüklenebiliyorduk. Öyle. Yani e, ondan sonra kendi kendimize aslında nedir şeyler yapıyorduk. Nedir konserler yapıyorduk yani. Güzel oluyordu. Bizi diri tutuyordu yani. Sürekli bir şeyler üretmeye itiyordu.
İ- İzmir aslında hani e, dinamik bir şehir, değil mi?
Hı hı.
E, Türkiye'nin diğer e, şeylerine göre, beldelerine e, göre ama metal e, konusunda e, İzmir seyircisi yeterince e, bunun hakkını veremiyor sanki, değil mi?
Hı hı. Yani. Evet. Yani
Yani mesela İstanbul'daki metalciler çok sadıklar e, metal.
doğru doğru bak. Kesinlikle. İzmir'in de şöyle nedir sadık kitlesi var fakat İzmir'de bence belirgin ayrım şurada. Hani az önceki şeyine de dönecek olursak nedir? Bir önceki soruyla birleştirecek olursak İzmir'de şey çok seviliyor. Ekstrem metal çok seviliyor.
Hı hı.
Yani e, bayağı şey vardır böyle nedir? E, grind falan böyle kitlesi vardır yani. Tamam mı? Acayip. Onlar çok sadıktır yani. Yani
E, eski dönemlerde de bir İzmirli black metal, Nazi black metalciler falan vardı.
black metal'de öyledir. Evet yani işte meşhur o Mayhem konseri falan vardır.
Evet.
Yani
Ha bir de tabii haksızlık etmeyelim. Az ama öz bir İzmirli e, metalci kitlesi.
az ve özdür ama böyle ekstremi çok severler.
Hı hı.
Yani ekstremi inanılmaz seviyorlar.
Hı hı.
Ee, mesela işte diyelim ki ya ben nedir kendi yaşadığım şeylerden de hatırlıyorum yani. Biz daha nispeten mesela şey bir gruptuk yani. Ee, yani onlara göre soft bile kaçıyorduk belki de. Yani daha heavy metal nedir? Thrash metal diyelim. Clean vokal olan falan. Yani gruplar e, var şeyde nedir? Konser afişinde. Ama mesela ilk grup muhakkak o ekstrem metal grubu çıkar. Ve herkes ona gelir. Böyle ortalığı dağıtır, şey yapar falan. Yazık. Hani <laughs> sonraki gruplara şeye de kalmaz. Ne enerji kalır ne şey. Ben onları izlerken bile yoruluyordum. Yani O konuda sadıktır yani İzmir'in seyircisi.
Ee, Eyvallah. Hocam, e, sende benim takdir ettiğim bir şey var. Hani sa- sadece bu metalcilik konusunda e, şey yok hani.
Estağfurullah.
İçerim biramı. Ya o da güzel tabii ki. Biz de şu anda biramızı içiyoruz yani, tamam mı?
Hı.
E, içerim dağıtırım değil ama aynı zamanda hani kitap okuyan, değil mi abi? İşte işin e, felsefesine, hani politik arka planına da e, önem veren bir adamsın.
Yani. Naçizane. Evet. Evet.
Bence
Evet.
metalcilik böyle olmalı abi. Gerçekten. Ben çünkü daha gençken, daha çocukken diyeyim sana. <coughs> Dindar bir çocuktum abi, tamam mı?
Evet.
Benim bireysel aydınlanmamı hard rock, heavy metal sağladı.
Hı hı.
Çünkü e, daha seküler bir hayat tarzı yok yani, değil mi?
Hı hı.
Rock and roll hayat tarzı ki biraz sonra bununla da ilgili geleceğiz.
Yani. Hı hı.
E, onun eleştirisinde de geleceğiz. Ama e, rock müzik, metal müzik e, özgürlükle e, hemen hemen eş anlamlıydı.
Evet.
Hem ideolojik olarak dünyada hem de hayat tarzı olarak Türkiye gibi az gelişmiş ülkelerde. E, ve benim e, çocukluktan ergenlik ve yetişkinliğe e, geçen süreçte metalci abiler diye kodladığım insanlar ülkenin en ileri e, kesimine şey geliyordu, denk geliyordu.
Doğru. Doğru.
Ama biz büyüdük ve kirlendi dünya gibi oldu biraz, tamam mı? Yani e, metalciliğin şimdiki e, yansımasını, kitledeki yansımasını nasıl görüyorsun?
Sana bu konuda katılıyorum kesinlikle. Yani o şeyi vardır ya, şey mottosu işte yani sex, drugs, rock and roll. Bence bu kısmı biraz drugs meselesinin nedir? Ee, yani suyunun çıkması bunda biraz etken yani oldu.
Evet.
Ee, en azından bu imajı yaratmasına, sende bile bu imajı yaratmasında önemli etkisinin olduğunu düşünüyorum yani.
Ben de bile derken?
Yani senin gibi mesela rock and roll bir insanda bile diyorsun ki yani abartmayın, hayvanlık etmeyin falan hani.
Şimdi şöyle e, hocam, tamam sen efendi metalin temsilcisisin. Ona e, bir şeyim yok. E, ama ben de biraz rock'n'roll kültürünün yüz karasıyım. Tabii tırnak içinde, tırnak içinde rock'n'roll kültürünün.
Neden?
Neden? Şimdi hani nedir rock'n'roll'da? İşte alkol içmek, dağıtmak, seks, drugs and rock'n'roll. Yani ben bara bile pek gitmiyorum yani. E, şu birayı en son yani iki hafta önce falan içmişimdir. Tamam mı?
Ya olabilir yani hani hemen hemen.
Hani drugs desen e, hani Spor yapmaya özen gösteririm. E, kimyasal uyuşturucuya kesinlikle karşıyım. Tamam mı?
Evet. Ben zaten bu üç sac ayağı diyorsak sadece drugs kısmına şeyim yani.
Karşısın.
Yani e, öyle nedir? Yekten bir karşıtlık demeyeyim artık ona da. Yani hmm, müthiş derecede nedir? Kullanımın yaşının düşmesine.
Hı hı.
Bir de bunun kullanımının sosyal statü belirleyici olmasına falan.
Hı hı.
Buna karşıyım yani.
Hı hı.
Burada şeye sirayet etti sanırım yani. Bizim rock metal camiasının şeyine biraz daha öne geçti gibi yani.
Hı hı. Hocam ben bu e, hard and heavy metal, punk ve e, minimum rock'n'roll cemaatine e, dindarlıktan hicret ettiğim dönemde ilk başta o e, özgürlük ortamını e, çok sevdim ve kendi dönüşümümde bu e, etkili oldu tabii ki ama e, bende de rock kültürüne sirayet eden aşırı e, uyuşturucu kullanımı e, ve o dönemde yani doksanlı yıllardaki aşırı eroin kullanımı beni hayrete e, düşürmüştü ve daha ben o zamanlar hani biraz önce o yarı şaka yarı ciddi e, rock'n'roll kültürünün yüz karasıyım diye kodladığım e, refleksleri geliştirmemi sağladı.
Hı hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Yani bu ne?
Reddiye yaptın bir nevi.
Efendim?
Bir nevi reddiye yaptın yani o şeyi.
Kesinlikle.
Evet.
E, çünkü yani bence bu bedende dünyaya geldiysek bu bedene saygılı olmalıyız diye düşünüyorum ve e, yani biz hepimiz fikir işçisiyiz yani.
Hı hı. Tabii. Evet.
Ama şu beyne o zaman saygılı olmalıyız diye düşünüyorum ve e, bu beyin bizi hareketlerimizi yönlendiriyorsa, bu beden bizi taşıyorsa biz de bu bedenin ve beynin beynimizin hakkını vermeliyiz diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ben e, gerçekten biraz önce seninle e, hani video kaydına başlamadan önce yarı şaka yarı ciddi konuştuğumuz sex, drugs, rock'n'roll ideolojisinin e, ciddi eleştirilmesi, e, hatta e, DeliKasap Dergisi şu ana kadar altı yüz altmış altı artı ikinci sayı yayınladı.
Hı hı. Evet.
altı yüz altmış altı artı üçüncü sayımızın e, hem bu konuyu eleştiren hem de bu, e, bu konulara e, psikososyal olarak e, irdeleyen, eleştiren bir bakış açısı geliştirmemiz gerektiğine inanıyorum.
Tabii. Yani biraz kafa yormak lazım buna. Yani. Hı hı. Evet. Rock metalle nedir tanışan bir gencin diyeyim. Yani genç yaş değil. Yani e, ilerleyen yaşta da tanışabilir insan da. Hani daha gençleri baz alarak yani şey yapıyorum burada.
E, rock ve metalle tanışan bir gencin şu ön kabulü nedir? E, yapmaması lazım yani. Burada şeyi bir kenara bırakacaksın. İşte naifliği bir kenara bırakacaksın. Ondan sonra e, kesinlikle e, uyuşturucunun dibine vuracaksın. Alkolle dağıtacaksın falan filan gibi. Yani böyle bir e, peşin ön kabul olmaması lazım yani.
Hı hı.
Tanışan gencin yani.
E, bir de mesela şey yanlış anlaşılıyor. E, psikodelik e, akımı ve, ve oradaki hani L S D kullanımı, asit kullanımı,
Hı hı. Evet. Evet.
oradaki e, grupların çoğu bunu başka türlü bir deneyim olarak e, algıladılar ve hani insanın e, kendine bir yolculuğu olarak e, kullananların dışında daha sonra bunun endüstrileşerek ve ticarileşerek e, eğlence biçiminde hani e, kullanılmasına evrildi olay ve e, altmışlardan bugüne uyuşturucunun bir eğlence unsuru olarak kullanılması ve birçok hayatın da tükenmesi, yok olması söz konusu yani.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, o da bağlamından koptu.
Sex, drugs and rock'n'roll'a bakış açımı söylüyorum yani.
Evet, aynen. Yoksa iyice kamu spotu gibi olmayalım yani.
Bu anlamda hani evet, evet, evet.
Hani sonuçta burada konuşurken de.
Evet.
Yani.
Kamu spotu gibi olmasın, doğru.
Değil mi? Yani rock metal konuşuyoruz.
Ya, isteyen canım, bir de şu var. İsteyen istediğini de kullansın yani.
Yani aynen.
Biz karşıyız.
Evet. Evet.
Biz uzun ömürlü metale, uzun ömürlü rock'n'roll'a e, şeyiz yani.
Evet, biz uzun ömürlü metal. Kesinlikle. Evet.
Müptelayız. Ben şahsen hatta geçtiğimiz günlerde e, Jeff Beck vefat ettiğinde hani yetmiş altı yetmiş yedi yaşlarındaydı sanırım.
Evet. Evet. Hı hı.
Bir şey yazdım yani. Yine erken bir yaşta yitirdik yazdım yani.
Kesinlikle çok haklısın.
Şey, çünkü hani insan ömrü uzuyor abi.
Evet.
Yani e, artık gerçekten de bundan on beş yirmi yıl önce, tamam mı? Biz ellili yaşlardaki insanlara amca dede gibi bakardık.
Hı
Bundan elli yıl önce o iki şeye bakıyorsun, ortalama insan ömrüne bakıyorsun.
hı. Hı.
Arada devasa bir fark var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla e, Jeff Beck benim için hani e, yetmiş yedi yaşında ölmüşse erken bir ölümdür diyorum.
Erken.
O yüzden e, uzun ömürlü rock'n'roll için bu kamu spotu biraz bence şart yani.
Yani. Kesinlikle. <laughs> Doğru.
Çünkü hani Kadıköy'de falan görüyoruz böyle leblebi e, yer gibi, işte bu met olsun, işte ne bileyim diğer uyuşturucular olsun.
Katılıyorum sana.
Bunlara karşıyız.
Karşıyız.
Kamu spotumuzu burada bitirelim.
<laughs>
Hocam biraz konudan konuya atlamış gibi oluyoruz ama ben senin gibi hem e, entelektüel yanı olan hem e, hem de e, müzisyen olan bir adam olarak e, şunu sormak istiyorum.
Olsun. Estağfurullah. Hı hı.
Bazı gruplar var, tamam mı? E, <laughs> metalin veya ekstrem müziğin karikatürü gibi.
Evet.
Evet.
Yani e, tamam e, eğlenmek okey ama e, hiç e, müzikal tadı hiç alamadığın ama e, sahnede izlediğinde bir lezzet aldığın gruplar da var, tamam mı?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Bu, bir müzisyen olarak bir, sen bu tarz tırnak içinde ekstrem grupları izlediğinde e, nasıl yorumlar yapıyorsun?
Hı hı. Ya izleme kısmına gerçekten sahne şov kısmına bir şey diyemem yani. Ee, beni şahsen sarmıyor yani. Ee, ama e, şey açısından söyleyebilirim belki yani müzikal açıdan belki. Ee, bir şey arka plan olduğunu düşünmüyorum. Yani beste yapım arka plan olduğunu düşünmüyorum yani. Nedir? Yaptıkları şarkılar yani çaldıkları, icra ettikleri şeyler zaten ortada. Ee, ondan sonra e, oturup ya da şey stüdyoda yani e, bunları çalışırlarken de böyle <laughs> nasıl diyeyim yani şimdi bir şarkının trafiği var ya yani çalıyorsun buraya bunu ekleyelim buradan geçiş şöyle yapalım yani <laughs> yani o tarz müzikte bunu konuşulabileceğini zannetmiyorum mesela yani hani şuradan şuna mı ya sürekli zaten aynı şey hani nereden nereye geçeceksin ki yani ya da dedin ki şuradan şuraya geçelim şarkıda bu parttan bu kısma geçelim. Ee, zaten arada <laughs> bir ayrılık bir şey yok ki nedir? Ritim aynı, ondan sonra riffler aynı. O yüzden onu çok
Ya, Obituary de yani e, death metal, ekstrem metal diyebiliriz, tamam mı?
ya o, o on, onlarda şey var canım.
Veya ne bileyim death grubuna da deriz, tamam mı?
Onlarda nasıl diyeyim yani mühendisliği var yani o şeyin.
Şeye de hani da- daha ekstrem kimi mesela Gorefest gibi gruplar falan.
Hı hı.
Hani gerçi onların da hani ne kadar ekstrem olduğu tartışılır ama hani, e, Grindcore'a en yakın işte Napalm Death diyebiliriz.
Yani evet, Napalm Death belki
E, ama onlarda bir sanatsal kaygı var.
var. Mesela lirikleri mesela nedir? Kesinlikle belli bir kaygıyla yazılmış yani.
Hı hı.
Özellikle Napalm Death'in.
Hı hı.
Diğerlerini çok bilmiyorum da.
Ekstrem metalde bu sanatsal kaygının e, şeyi azlığı, çokluğu biraz tartışmalı bir konu.
Yani evet mesela nedir? Vokal kullanılıyorsa ben vokali duymak istiyorum yani. Bir şarkıda vokal kullanılmışsa zaten bir şarkıda vokal niye kullanılır ki zaten değil mi? Yani çok basite indirgeyelim yani. Yani söylemek için değil mi? Derdini anlatmak için. Yani bunu brutal söyleyebilirsin, işte clean söyleyebilirsin, scream söyleyebilirsin ama yani söyle yani bunu evet söyle.
Ama söyle, bir şeyler söyle diyorsun.
Yani böyle yapıp hani hiçbir şey söylememek <laughs> ya da onlar çok şey söylüyor, ben duyamıyorum yani, bilmiyorum.
Belki de, belki algılarımız kapalıdır abi.
Yani belki de o o şeye biraz nedir o tarza belki biraz yani evet.
Olabilir. Ama, ama bak bu da yine demokrat bir adam olduğunu ispatlıyor yani. Belki bizim algılarımız kapalıdır yani, değil mi hocam?
Belki tabii ki de yani. Evet.
Peki hocam. Senin bir de e, spor yöneticisi ve taraftar yönün var. Şimdi metal müzikte e, özellikle futbol kültürü, tamam mı?
Evet. Hı hı.
İşte West Ham üzerinden, Iron Maiden örneğinde e, görebileceğimiz gibi.
Evet. Evet. Tabii. Medarı iftiharımız yani.
Evet. Her ne kadar West Ham için biraz sağcı bir kulüp olduğu söylense de Iron Maiden hani kalbimizde bambaşka yeri var.
Ya City veririz. Evet. Tabii.
Metalcilik ve taraftarlık, çünkü metal e, müzik fanları da hani bir elektronik müzik fanları gibi değil yani.
Değil.
Daha holigan var değil mi?
Yani. Evet.
Böyle bir paralellik var mı?
Daha sadık yani.
Ve evet. E, bu paralellik o sadıklıkta mı kendini belli ediyor?
Hı hı. Belki ben mesela ben de öyle yani. Ama ben Altaylıyım.
Mesela sen hangi takımı tutuyorsun?
Yani İzmirliyim.
Hı hı.
Altaylıyım. Ee, ya ben de öyle mesela. Yani Altay.
Ben de Saint Pauli'liyim.
<laughs> Kabulümüz yani. <laughs> Sen Pali kabulümüz.
Hobi olarak Beşiktaş'ı da tutuyorum ama.
Evet. <laughs> Biz seni öyle biliriz.
Peki abi.
Yani tabii.
Öyle mi diyorsun? Ee, senin ama bir de spor yöneticisi yanında var.
Evet, aynen. Yani eee, altyapı Altay'ın altyapısında yöneticilik yapıyorum.
Hı hı.
Yani gururla yapıyorum onu da. Eee, içten. Zaten yani Altay hayatımızın merkezinde. Genelde Altaylıların zaten hayatının merkezinde olur Altay. Öyle bir şeyimiz vardır. Ne yazık ki. Eee,
Babadan mı geliyor peki Altaylılık yoksa dededen?
dededen babadan, evet aynen. Ya zaten diğer türlü evet, diğer türlü de gene çok zordur ya.
Kö- kökten Altaylı.
Tırnak içinde söylüyorum. Hani janjanlı bir kulüp olmadığı için yani öyle dışarıda görüp de mesela bir çocuğun yani e, ya da nedir dillere nedir pelesenk olmuş böyle şeylerimiz olmadığı için maçlarımız nedir öyle e, anlamsız sportif şeylerimiz falan olmadığı için dışarıda mesela bir çocuğun görüp de ya ne güzelmiş ben Altaylı olayım hani demesi zordur yani, görece zordur. Böyle biraz aileden, dededen, babadan falan gelmesi gerek.
A- ama her zaman böyle değil, değil mi? Ee, yani eskiden de mi böyleydi? Çünkü Altay'ın hani çok e, top zamanları da var bildiğim kadarıyla.
Yok eski tabii canım yani biz kesinlikle yani yetmişlerden başlayarak yani Türkiye Türkiye Kupası'nı kazanan kaç tane kulüp vardır zaten yani. Yani Altay onlardan yani Anadolu bu kupayı Anadolu'ya getiren kulüptür yani zaten.
Evet.
Ee, bir sürü şey vardır. İlklerin kulübüdür yani de şimdi burayı nedir? Altay tarihi şeyini <laughs> çevirmeyelim tabii. Ama e, şeyle bağdaştıracak olursak ben de öyle bir şeydi yani. E, aidiyet duygum yani kuvvetlidir. Yani Altay da bunu belki sağlamıştır, güçlendirmiştir. Rock and roll, rock, metal o kısma da yani onunla ben bağdaştırabiliyorum. Ama Türkiye'de taraftarlık ya da futbol kulüpleri, spor kulüpleri e, bu tarz böyle entelektüel konulara şey yapabilecek durumda değil sanki.
Evet.
Yani nedir? Öyle bir altyapımız yok gibi.
Ya en entelektüeli Beşiktaş'tı sözde.
Yani yani
Beşiktaş'ta da hıyar bir yönetici geldi. Ben de Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nde işte e, dergicilik yaptım.
evet. Evet. Evet.
Biz böyle şeyleri istemiyoruz e, deyip bizi tasfiye etti yani.
Yani mesela evet kulüp dergileri evet kulüp dergileri bile yok yani şu anda.
Ha, var da yok.
Ne var yani ya da işte nedir içeriği bomboş.
Evet.
Yani aldığın zaman okuduğun zaman yani beslenemiyorsun, faydalanamıyorsun.
Peki e, İzmir'de diğer kulüplerle, diğer takımlarla ilişkileriniz nasıl?
Yani e, pek Göztepe'yle geçinemeyiz biz. <laughs> Yani Karşıyaka ile aramız öyle fena değildir. Ya bunlar tabii şey bazında. Yani yoksa kulüp olarak yani camia olarak hiç kimseyle bir sıkıntımız yok da taraftarlık bazında yani. Yani öyle şeyler olabiliyor.
Yarı Saint Pauli'liyim. Ama ne güzel yoldaşlık yapıyoruz değil mi?
Tabii canım yani.
Örnek alın bize arkadaşlar ya.
Ak, ak, ak- yani akrabalarım benim, kuzenlerim falan Göztepe'li benim yani.
Kuzeni Göztepe'liymiş. Zaten biz de video kaydını kapattıktan sonra birbirimize girişeceğiz.
Evet.
Peki hocam, Beşiktaş'a deplasmana geldin.
Hiçbir sıkıntı yok. Evet.
İyi yaptın.
Aynen.
Teşekkür ediyorum. Ee, DeliKasap Dergi'de de aynı zamanda e, videonun başında arkadaşımın da söylediği gibi çok hakikatli yazıları vardır.
Evet, biraz şeyli yazılar.
Berk Çavdar e, yoldaşımızın.
Biraz böyle politik nedir şeyli nedir me, met.
Politika, metal ve e, e, nasıl diyeyim sana, efendi metal temsilcisi.
Efe.
Deli Kasap'ın e- efendi metal fraksiyonu için delikasap nokta org'a bakınız ve cheers.
Oh,